Temiz çamaşır getirdim.
Sağ ol. Lütfen yapma. Lütfen.
Baba sen İstanbul'dayken ben hiç yaramazlık yapmıyordum baba.
Hmm, kuşlar öyle demiyor ama.
Ne diyor kuşlar?
Zehra hiç yemek yemiyor. Hala çok zayıf diyor.
Hayır baba bak. Baba ya olur yapma.
Dur yiyeceğim. Am, am, am. Göbeğini yiyeceğim senin. Am, am, am. Oh çok lezzetliymiş. Doymadım ben hala. Am.
Baba ne olur abimi ye, biraz daha abimi ye.
Hayati koçum benim. Nasılsın yavrum?
İyiyim baba.
Aranız nasıl kızım?
İyi, çok iyi anne.
Hayatım, istediğiniz her yere gideriz. Ama önce halletmem gereken işlerim var. Tamam mı canım?
Hadi baba ne olur söyle. Yaş günü hediyen ne?
Hiç söyler miyim Zehra? Akşam pastanı üfleyene kadar bekleyeceksin.
Hayati, hayta.
Oo dede, yakıyorsun valla.
Yakacağım tabii torunum. Bugün ailemiz için çok mühim bir gün.
Çıkıyor musun baba?
Evet, sen kal istirahat et biraz daha. Nasılsa toplantı öğleden sonra.
Tamam. Ben de geç kalmam zaten.
Hadi Hayati okula.
Güzel kızım benim.
Geldim dede.
Güle güle.
Akşama görüşürüz baba.
Görüşürüz koçum. Dersler nasıl bakayım?
Dersler tıkırında. Şimdilik bir yaramazlık yok.
O zaman sana iyi dersler.
Zehra gel kızım gel. Gel gel gel. Hadi bana yardım et.
Olur babaanne.
Hadi canım.
Bir şey mi var Asuman?
Zapt edemiyorum artık Hayati'yi. Sen burada yokken çok asabi davranıyor. Okulda da kavga çıkarıyormuş.
Merak etme. Konuşurum ben onunla.
Bir an önce konuş Menderes. Bana derdini de anlatmıyor artık. Büyüdü, erkek adam oldu. Her zamankinden daha çok ihtiyacı var sana.
Tamam Asuman. Konuşacağım.